Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası Ekim ayına ilişkin konut fiyat endeksini yayımladı. Konut fiyatları Ekim ayında reel olarak %14,7 ile endeks tarihinin en sert reel düşüşünü yaşadı.
Konut kredi faizlerinin çok yüksek olması, bankaların kredi kullandırtmamasından dolayı alım satımların da biraz zayıf geçmesiyle birlikte fiyatlarda bir düşüş söz konusu oldu.
Öte yandan yıllık bazda bakıldığında ise konut fiyatlarında en yüksek artış Ankara'da kaydedildi. Ankara'da konut fiyatları geçen yıla göre %32,5 arttı. Bu oran İstanbul'da %21,2, İzmir'de %28,7 oldu. Peki yeni yılda da konut fiyatlarında bir düşüş bekleniyor mu?
Konut kredi faizleri çok yüksek olduğundan eğer kredilerin de açılmaması bugünkü haliyle devam edecekse bu durağanlıktan dolayı biz düşüşün devam edeceği kanaatindeyiz. Ama işin garip tarafı maliyetler de hep artıyor. Hem arsa maliyeti artıyor, işçilik giderleri artıyor, kullanılan malzeme fiyatları artmasına rağmen ters orantı var. Biz vatandaşlarımızı burada konuta yatırım yapmak için davet ediyoruz.
Emlakçılar Odası Başkanı Sedat Altınay, Konya için ortalama konut fiyatlarını açıkladı.
2+1 sıfır dairelerin fiyatı 2 milyon ile 2 milyon 500 bin lira arasında bulmak mümkün. 1+1'lerimiz var daha uygun fiyatlara. 3+1'ler de 2 milyon 300 ile 3 milyon bandında sıfır daire bulmak şu anda mümkün.